Siz abone olup beğenirken ben anlatmaya devam edeyim. BMW E60, hani şu yollarda gördüğümüzde kafamızı şöyle bir çevirmeden edemediğimiz kasa. Hem şıklığıyla hem de o kendine has heybetiyle insanı bir anda cezbediyor. Özellikle 5.20D motoru, yakıt tüketimiyle bile gönüllere taht kurmuş durumda. Ama gel gelelim, E60'un olayı sadece motor değil. Direksiyonuna geçtiğinde verdiği o premium hissiyat var ya, işte ona paha biçilmiyor. Yol tutuşu sağlam, konforu yerinde, üstüne bir de modifiyesi yapılınca şehirde bir bakışta fark edilen araba oluyor. Kısacası, E60 sadece bir otomobil değil, bir karakter. Seninle konuşuyor, seni yola bağlayan bir dost gibi. Peki senin favorin hangi motor, dizel mi benzinli mi? Yorumlara yazmayı unutma.